Kanka ne haber ya? İyiyim kanka, sana ne haber? Akşam diskoya gidiyor muyuz? Tabii oğlum ya, gidiyoruz, ne diyeceksin sen ya? Melisa'yı çağırdım, İrem'i de çağırdım. Ha iyi iyi kanka iyi. Bu akşam kopuyoruz. Tabii yırt hocalara görünmeden kaçmak lazım. Hallederiz kanka o işi ya. Deriz işte oydu buydu bir şey oldu deriz. Mesela arkadaşımıza kötü bir şey oldu deriz. Giderler o bunlar ona bakarken biz de kaçarız aradan. Aferin lan vallahi sendeki beyin iyi çalışıyor. Tabii oğlum, beyin bedava. <laughs> Ha bir de kanka bir şey söyleyeceğim ya. Söyle kanka, biz bir ajan hedefi olmuşuz biliyor musun? Lan ne diyorsun, ağzına tükürürüm seni şimdi. Oğlum yalan bunlar lan. Kaç kişi öyle ajan hedefi oldu da. Oldu da ömrünün sonuna kadar yaşadı be. Haklısın kanka. Neyse kanka ya, nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun derslerde? Hiç kanka ya, sıkılıyor sıkıla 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 bir şeyler yapıyorum işte. Anam be. Sıkıcı çok dersler. Ne yapacaksın oğlum? Okuldan atılıp sokakta yaşamak istemiyorsan mecbur gideceksin. Sana da hak veriyorum. Gerçi lisede bırakmak lazımdı da. Neyse biz de üniversiteyi de okuyoruz. Neyse ya, takma çok kafana. Öldüreceğin hedefler burada ajan. İkisi de üniversite öğrencisi. Akşam diskoya miskoya gideceklermiş de. Biri namussuzun teki. Her şeyi onda bulursun. Diğeri ise okulu bitirdiğinde hoşlandığı biriyle nişanlanacak, sonra da evlenecek. Sonra da bir zaten evlenecek kişi ise hamileymiş. Yani çocuğu olacakmış. Vallahi de. Allah ajan. Yine de onu öldürüp öldürmemek sana kalmış bir şey. İyi şanslar ajan. Tamam lan, kapa telefonu. Ne bağırıyorsun lan? Tamam kapatacağız. Kapat vallahi oraya gelirsen silah götüne sokarım. Tamam kapatma hadi. Hadi bay. Neyse gidip bir şunlarla görüşeyim. Neymiş durum. Selamünaleyküm gençler. Aleykümselam abi. Aleykümselam abi. Ne yapıyorsunuz burada ya? Sizin ders olmaz gerekmiyor mu? Ya abi ya. Nasıl nasıl bir ya? Okuldan çıktık da. Abi bugün okuldan çıktık. Hocalar da dediler siz çok başarısınız. Gidin biraz kafayı falan bulun dedi. Kafayı bulun dedi. Ya kafayı bulun derken biraz dolaşın nefes alın falan dedi biraz. He. Demek ki inek öğrencisiniz ha. Abi ama öyle ayıp oluyor. Biz de öyle derlerdi. Kusura bakma. Biz böyleyiz hep. Böyle ölene kadar gideriz. Mezara kadar başarılı olanlara inek o öğrenci deriz. Evet, onu da doğru söylüyorsun abi. Yani siz şimdi üniversite öğrencisi olduğunuza göre işte arıyorsunuzdur. Hem de nasıl abi ya. İşsizlikten geberiyoruz anasını satayım. Öğrenci evinde yaşa yaşa biz de sıkıldık zaten. Hak veriyorum, biz de az geçmedik o dönemleri.
Senin işin ne abi? Ya ben e, nasıl bir anlatayım? Ben şirket yönetiyorum ya. Ne şirket abi? Eee bilgisayar mühendisliği şirketi. Evet, öyle bir şey yönetiyorum. Oo abi bizi işe alsana. Siz hangi bölümü okuyorsunuz? Abi şu arkamdaki bilgisayar mühendisliği okuyor. Ben araç tamirliği okuyorum. He, o zaman sen çalışamazsın, arkadaki çalışır. Ama abi ben de iki üç bir şey biliyorum. Arada bir gidiyorum kurslara, bilgisayar mühendisliği falan filan. Hadi abi ya yap bize bir güzellik. Tamam lan, seni de alacağım ama başarısız olurma, tamam mı? Tamam, şöyle bir oyun oynayalım. Şimdi cebimden bir şey çıkartacağım. Bilirseniz neden ikinize de beş bin lira. Oha oğlum, beş bin beş bin daha on milyon lira verecek adam lan. Tabi oğlum. Neyse ben çıkartayım. Siz de bulun bakayım. Evet arkadaşlar, bu ne? E abi silah. Ne model? District abi, C S G O'nun vazgeçilmezlerinden. Ben gerçi neyse tamam boşver şimdi bir şey diyecektim de neyse. Peki ben şimdi bu tetiğe basarsam ne olur? Silah ateş eder abi. Sana ne olur? Yani şimdi abi kalbime sıkarsan yaralanırım. Karnıma sıkarsan e, yaşama ihtimalim az da o biraz olabilir yani. Kafana sıkarsam ne olur? Ölürüm abi, ne olacaktı? Allah Allah, doktorlar mokoko yapa yapa uyandırmayacaklardı ya. Hak veriyorum. Birazdan da o olacak. Anlamadım. Şöyle göstereyim. Ananı. Sakın ha küfretme, beynini dağıtırım. Tamam abi. Bak oğlum, duyduğuma göre sen okulu bitirince biriyle evlenecekmişsin ve evleneceğin kişi hamileymiş. Yani bir çocuğun olacakmış. Maşallah, Allah'a bağışlasın. Eyvallah abi de sen niye onu öldürün? Oğlum sizi duydum. Siz ajanlara inanmıyor musunuz? Çükünü koparayım mı lan şimdi bu sırada? Yapma abi. Lazım o bize. Ye seni gidi şakal. Ye seni de az yersin. Bak eğer buraya gelen polislere bir şey anlatırsan seni bulurum ve çok kötü bir şekilde öldürürüm. Nasıl abi? Örneğin seni yakarım, bağlarım, alırım, götürürüm, yakarım seni. Ya da direkt kafanı sıkarım, işi kolay bitiririm, hiç de uğraşmam. Ben gidiyorum. Eğer bak yaptığını görürsen ve beni şikayet edersen seni bulurum ve beynine bu silahı sokarım. Söyleyeyim yani. Tamam abi, vallahi konuşmayacağım. Hadi bakalım. Evet evlat, bana burada ne olduğunu anlatacak mısın? Evlat. Tamam abi bağırma, anlatacağım. Ya şimdi anlatsam mı ya? Aman anlatayım be zaten. Beni öldürmeyecek mi çoluk çocuğum hadi. O evlat, beni dinliyor musun sen? Ha abi pardon. Ya abi bir tane adam geldi işte, dedi ben bilgisayar mühendisi yerini yönetiyorum falan dedi. Ben de tabii üniversitede bilgisayar mühendisliği okuyorum. Arkadaşım da zaten araç tamiratı, yani araç şeyleriyle ilgili bir şey okuyordu. He iyiymiş.
Derdim ki ne güzel bitirip bir, ta, bir, bir de bilgisayar mühendisliği okuyacaktı. Yazıkcağız. Daha okul, daha araç şeyini bitiremeden cenaze. Değil mi? Yazık olmuş. Evet abi. Seni niye bıraktı lan? Anladığıma göre sen de onun hedefisin. Allah abi, benim yakın okul bitirdikten sonra evleneceğim biri vardı. Evleneceğim kişi de zaten hamileydi. Yani yakında baba olacağım, baba olacaktım. Herhalde onun da beni öldürmemesinin nedeni çocukken yaşadığı bir olaydan dolayıdır. Aynısını başka çocukların yaşamamasını istediğimden dolayı beni de öldürmedi. Yani doğacak çocuğun doğmadan önce babasını öldüğünü öğren öldüğünü şey olması, yani babasını hiç görememesi biraz onu üzeceğini düşündü ve öldürmedi. İyi yapmışsın. Evet abi. Peki arkadaşın ne yaptı da onu öldürdü? Allah abi, şimdi elinin arkasından konuşulmaz ama biraz dürüst olmak lazım. Zaten olacaksın oğlum. Karşına dönerci durmuyor. Polis duruyor. Dürüst ol. Biliyorum abi. Abi bizim bu arkadaş bildiğin okulun iti kopuydu vallaha. Hocalar bununla uğraş uğraş artık sıkılmıştı ya. Hani akşamları okuldan kaçıp diskolara miskolara. Ah, aha tam bak bizim sınıftan biri gibi. An no. E, ne diyeceğim şaşırdım abi. Aynen aynen, bizim sınıfta da böyle birileri vardı. Biz de it, az it kopukluk yapmıyorduk ya. Evet abi ya. Lise mi üniversite miydi? Ben liseyi bitirdim, sonra polis akademisine başlayıp polis oldum. Güzelmiş abi. Ha, iyi kötü de alıyoruz işte devlet memurluğundan maaş. Sen şimdi onu bunu bırak da anlat. Yani itin kopuydu abi. Böyle çok da iyi bir direydi. Dersleri de eh idare ederdi yani. Hiç değilse bir üç falan alıyorduk karneden. O kadar da beter değildi yani. O benim lise notlara benzer bir şey. Öyle mi? Evet, liseyi üç ala ala bitirdim. Birkaç tanesi beşti de. Evet abi, lise kolay bitirilmiyor. He, lanet olsun lise, hocalara sormuyor. Gidiler bitirdiler abi. Gençliğimizi bitiriyorlar ya. Vallahi aslanım ya. Burada zaten ne ömrümüz kaldı zaten. Ömrümüzün doksan beş, yüzde doksan beşi okula geçiyor ya. Aynen abi ya. Hayat zaten çok hızlı aslanım. Neyse abi ya, konuya dönelim. İşte bunun içinde zaten onun da bir tane Melisa diye hoşlandığı biri vardı. Onunla evlenmeyi eh, yani Melisa düşünüyorsa evlenecektiler. Bence düşünmesin var ya, Melisa bununla evlenseydi, yani Melisa kız onunla evlenseydi var ya, üf, bu onu tokat manyağı yapardı, sonra hapse girerdi. Allah şimdi sen söyledin vallahi aklıma geldi. Bence de öldü iyi olmuş. İyi mi olmuş? Sen mi öldün lan? Yok abi ben öldürmedim ama ölmüş bir öldü biraz iyi olmuş. Kız da yırttı paçayı. Evet hak veriyorum. Neyse sen şimdi otur. Abi bir de bir şey diyeceğim. De bakayım. Ben şimdi seni her şeyi sana söylediğimden dolayı bu ajan eğer her şeyi polise söylersen beni öldüreceğini söylemişti. Evet. Ya ben ne olacağım?
Seni de bir güvenli eve koyarız. Ya okulum ne olacak? Onu merak etme, oraya ben bir adam gönderirim derim işte. Tehlikeli, şu an dışarı çıkamaz. Çok tehlikeli bir durumda. Yani biri onu öldürmeye falan çalışıyor deriz. O yüzden derslerinden not da kırmazlar, bir şey de kırmazlar, yok da yazmazlar. Eyvallah abi. Hadi gene bizim sayemizde okuldan da yırtıyorsun he. Tabi oğlum, Türk polisi. Tabi ya abim ya. Abim diyeceğim. Tabi oğlum diyecektin de neyse. Tabi abi ya, Türk askeri, Türk polisisiniz ya. Ya yani yapalım, işimiz bu. Yoksa senin o bile okuldan almak istemezdim ama kanun bu, bir şey yapamayız. Ben de kanun adamım. Neyse, birazdan sana özel bir tane koruma tutmuştum. Onu da öylesine çağırmıştım. Askerde, askerde çavuş olarak görev yapıyordu. Bugün oraya buraya gelecekti. Silah ve dövüş sanatlarında uzman olmuş biri. Yani seni bıraksan ajanı, ajanın kalbini söker, kalbini. Sen ne diyorsun? O kadar becerikli. Biz görünce altımıza işiyoruz onu. Ama beni çok sever yani, yakın bir dostumdur. Lise arkadaşımdır. Ya evet, arada bir böyle kahve içmeye falan gelir bize. Tamam abi, hayat hikayesini bırakalım da. Arkadaşımın durumu ne? Vallahi şu an baktığıma göre arkadaşın solmuş. Neden? Çünkü artık vücudu kan pompalamadığından ten rengi de bir garip olmuş. Çünkü kafasından distrigle darbesi almış. Evet, onun da öyle siyah bir distriglesi vardı. Neyse ki sana bir zarar gelmemiş. Siz nasıl geldiniz abi buraya? Yani katil demek ki buraya polislerin gelmesini istiyormuş gibi. Silahı, silaha susturucu takmamış. Biz de silah sesini duyduk zaten. Bir, ne güzel çay simit yiyorduk işte. Sabahın köründe silah sesi. Ne güzel elimde bir çay bir de simitim vardı. Oh mis diyordum vallahi. Ne yapalım oğlum, bize simit yemeye vakit mi var? Neyse sen otur, birazdan gelir. Ben de şu doktora sorayım durum ne? Durum ne Ahmet? Vallahi abi adam senin dediğin gibi distrigle kafadan bir darbe almış. Gördüğün gibi zaten artık kalbi de kan pompalamadığından ten rengi de ayrı bir şey olmuş. Onu da biliyorum. Vallahi abi şimdi biz buna yapsak yapsak son yardımımız olarak gideriz gömeriz. Bir de selasını okuruz. Söyleriz bir şey işte, yaparız bir şeyler abi. Son yardımımızı da yaparız. Vallahi bundan yap başka yapacak bir şey yok. Canlandıramayız değil mi? Tabi abi ya, ne yapacağım? Ne yapayım? Mokoko mu yapayım adama? Tamam oğlum, daha geçme. Ama sen de sorma, tamam abi görmüşsün adam gitmiş artık öteki dünyaya. Ne yapayım yani, mokoko mu istiyorsun yani? Yap da yapayım yani, ne yapayım? Yapacaksın lan harbi. Ne yapayım abi, benim içim acıyor böyle ölüleri görünce, mokoko yapasım geliyor. Zaten mokoko yapınca herkes canlanıyor biliyor musun? Vallahi de şaka yapıyorum, anlasana gerizekalı. Abi ayıp ediyorsun ama gerizekalı falan. Ha ben al götür bunu, son yardımı da yap. Gör ben de şu adamı bir güvence altına alalım. Tamam abi, görüşürüz, iyi çalışmalar. Sana da.
İşte bak bu da senin koruman. Ben iki dakika telefon konuşması yapacağım. Siz tanışın bir. Kanka siz tanışın. Tamam kanka hallederim ben. Şu cebimden silah bir çıkartayım. Seni uyarmıştı. Abi evet ben ajanım. Abi sen nasıl yaptın ama bunu? O anlattığına göre profesyonel bir dövüş uzmanıydı ve silahtan anlıyordu. Unutma ki ajanlar boşuna ajan olmuyor. İstersen dünyanın en profesyonel ol, yine de ajanlara karşı gelemezsin. Ben onu iki dakikada işini hallettim. Ah anam ah kafam ya, çok ağır şeyler giymiş bu adam. Tabi abi ya çavuş zor. Bana hikaye anlatma. Seni uyarmıştım. Çoluğun çocuğun olacak diye de bir şey dememiştim. Ama bu senin son yolculuğun olmuş. See you later. Şerefsiz. Ya abi lanet olsun ya. Bu komutan hep bana kilitliyor bu nöbeti ya. Altı gündür ben nöbet tutuyorum ya. Ve nedeni ise ne mi? Sırf çayı döktüm diye ya. Hem çay soğuktu ve demsizdi. Gidip iki dakika demleyeyim bir sıcak olsun falan dedim. Çayı ne olmuş ayağım kaydı. Allah'ım ya demsizdi. Allah Allah ne yapacağım ya. Adam beni koydu nöbete. Çavuş da gitti. Bir gelse de konuşsa şununla ya. Aa çavuş mu geliyor lan? Merhaba çavuşum. Merhaba asker. Çavuşum şu komutanla konuşun. Niye ne oldu lan? Ya çavuşum kaç gündür altı gündür ben nöbet tutuyorum ya. Konuşurum konuşurum. Komutan odası nerede biliyor musun? Unuttunuz mu? Ya kafamı duvara muvara çarptım, bir kısa bir hafıza kaybı yaşıyor. Genel binaya girdin, oradan sağa dönün, oradan sola döndükten sonra düz gidin, tam sağınızda. Sağ ol asker. Konuşurum ben onunla. Ama ne yapın ne edin beni şu beladan kurtarın. Düzgün konuş lan. Komutanın o. Tamam efendim, özür dilerim. Efendim de çavuşum. Tamam özür dilerim çavuşum. Çok şey öğreneceğim. Özür dilerim. Çavuşum nerede lan? Çavuşum. He. X'de. Niye X'de dedin? Ya hep yanlış söylüyorum da kendime güldüm. Tebrik ederim. Niye? Kendini benim karşımda rezil et. Aa, evet. Çok gerizekasın. Biliyorum. Neyse. Seninle burada iki saat oyalanmayacağım. Ben gidiyorum. Görüşürüz çavuşum.
Sana da iyi nöbetler. Ben bir konuşurum komutanla. Tamam sağ olun çavuşum. Hele şükür öğrendi. Evet. Askeri zor geçersin gibi geliyor bana. Yok ya, profesyonelim de komutan geçirmiyor beni. Biliyorum. Neyse tamam çavuşum, iş, gidin siz iki saattir oylanmayın, şimdi işiniz vardır. Komutanla görüşeceksiniz de olsa. Tamam oğlum, kaçmıyor ya komutan, yerinde duruyor. Ya kaçarsa? Yani biliyorsunuz komutan yani işleri falan olur. Orgeneral çağırır, Maraşal çağırır, bir belge falan yapmaya çalışırlar ya da bir plan yaparlar. Hak veriyorum, neyse ben gideyim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz çavuşum. Oo çavuşum hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne oldu, siz bir yere korumaya morumaya gittiniz? Ya o işi hallediniz ya. Ajanı yakalamışlar. Aa hoş geldiniz komutanım. Verin elinizi komutan ne ya? Çavuş. Hoş geldiniz çavuşum ya. Vallahi biraz kafam karıştı. Kapıdaki adama daha bile gülüyorduk. Niye gülüyorsunuz lan adama? Abi her gün o nöbet tutuyor. Eğer bir tane gülürsen ben de sana bir şey güldüreceğim. Adı da... Neyse sen onu anladın. Tamam özür dilerim çavuş. Onbaşı oldun götün kalktı. Neyse. Efendim? Yok bir şey yok. İşinize bak. Buradaki üç asker ne yapıyor? Birazdan eğitim başlayacak. Komutan da buraya gelecek. He. Peki. Ben bir komutanla görüşeyim bakayım. Beni görünce ne olacak? Mutlu olacaktır. Siz onun en sevdiği çavuşusunuz. Evet, evet değil mi? Öyleydi. Efendim? Evet evet öyleyim. Evet çavuşum. Bir de söyleyin beni de çavuş yapsın ya. Hadi lan oradan. Emek göster de ol. Özür dilerim çavuşum. Tamam. Ama olurum değil mi? Başarabilirim değil mi? Yani sen şimdi onbaşı olduysan çavuş da olabilirsin diye düşünüyorum. Sağ olun çavuşum. Neyse şimdi çekil önümden de ben de bir komutanla konuşayım. Tamam çavuşum. Müsaade sizindir. Benimdir zaten lan. Sana mı soracaktım müsaade ne var diye. Özür dilerim çavuşum. Tamam lan kapıdaki gibi oyalama beni. Özür dilerim. Tamam lan. Tamam bağırmayın çavuşum. Tamam çekil gidiyorum ben. Oo hoş geldin benim canım çavuşum benim. Hoş bulduk komutanım, nasılsınız? İyiyim işte, birazdan eğitime gidecektim. Nasılsın bakayım, ne oldu? Senin bir yere göndermişlerdi. Ha, komutanım o iş bitti ya. He. Bir de komutanım size bir şey gönderdiler. Ne bakayım? Durun bir cebimden çıkartayım ben. Bunu komutanım. E o silah. Evet komutanım, bunu size gönderdiler. Güzel bir silah benziyor. Test etmek için silah yerine gidelim mi? Gidelim bakalım. Durun biz, ben size bir test edeyim. Anlamadım. Şöyle. Aa! Amına kodumun komutanı. Bir günde böyle geberirsin işte.
Görev tamamlandı ajan. Artık çıkabilirsin ve ajan birimine gelebilirsin. Bugünlük hedeflerim bu kadardı. Paranı ajan birimine geldiğinde alacaksın. Güzel iş çıkarttın ajan. Tebrik ederiz seni. Sağ ol. Şimdi kapat telefonu. Tamam be, seninle de konuşmaya gelmiyor. Kapat lan, vallahi gelirim oraya, bu Dexter ile seni de vururum. Tamam lan, gel de görüşürüz. Tamam hadi geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldiniz. Burada gördüğünüz gibi zaten videodaki bütün karakterler geçerli. Şimdi size hepsini tanıtayım. Doktor, üniversite öğrencisi, zaten diğeri de zaten şurada. Onbaşı, çavuş, bizim ajan, polis, komutan, bizim erişte nöbetçi, bir de bu. Dahasını hatırlamıyorum. Bunun ikinci bölümünde zombili bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Videomuza like atmayı unutmayın. Like atan herkesi böyle ajanlar korusun inşallah. Böyle maşallah taş gibi ajanlar korusun inşallah. Bye. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Elimden geleni yaptım ve hem komik hem de güzel ve izlenmelik bir şey yaptım. Bakın arkada sallanıyorlar. Gavat oğlu gavatlar. Komutansın sen, bir ceza versene. Videodan sonra ben onlara bir ceza vereceğim. Siz anladınız. M ile bakıyor. M ile baş. O ile bitiyor. Kanka sallama lan beni, sallama. Mokoko cezası verecek videodan sonra. Siz biteceksiniz oğlum. Neyse, cezayı izlemek istemiyorum. O yüzden videoyu bitirip hemen oyundan çıkacağım. Komutan cezasını versin. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Berkay'a da abone olun. Size çok seviyorum. Bye. Eğer çok severseniz People Playground'u yakında böyle nasıl karakter yapıp karakterinizi nasıl bir karakter yapıp nasıl karakterlerinizi böyle böyle şey. Bakın ben burada yaptığım karakterler var. Komutanı, polisi, molisi, bunları buradan koydum. Böyle silahları milahları böyle koydum. Bunları nasıl yapıp da kaydedeceğinizi de göstereceğim. Şimdi videomuzu kadar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Bu arada videonun başlığının bir yanına da İngilizce koyacağım bu başlığın ismini. Çünkü diğer videomda, yani çökertiyoruz videomuzda iki tane İngiliz arkadaş da bizi izlemiş ve benim kanalıma bayılmışlar yani. Ben onları Google çeviriden çevirdim.